Evet, Lexus'ta ayrıcalıklı sohbetlerde yeni bölümde sizlerle birlikteyiz ve Ertuğrul Bey'i aldım. Bu yoğun tempoda bana zaman ayırdığı için öncelikle kendisine çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Siz de bize zaman ayırdınız.
Çok sağ olun. Ertuğrul Bey, isterseniz önce şöyle başlayalım. Klasik soruyu sorayım ben. Ertuğrul Onat kimdir? Birazcık bahseder misiniz?
Ertuğrul Onat, 1980 doğumlu, Ankaralıyım. Serbest ticaretle uğraşıyoruz. Üretim yaptığımız iş alanlarımız var. Alçı, alçı leva sistemleri üretiyoruz. İnşaat malzemeleri satışı gerçekleştiriyoruz. Agrega ocaklarımız var. Ticari faaliyetlerimiz bu yönde. İhracatımız var. 38 ülkeye ihracat yapıyoruz.
Aslında ülke...
Evliyim, 3 oğlum var. Üniversite terkim. Bunu ben özellikle de söylüyorum. Ticaret hayatına genç yaşta atıldık. Çalışmaya devam.
Bu arada sizinle buluşmadan önce hani birazcık şöyle bir çevremden birkaç kişiye sordum Ertuğrul Bey nasıl diye. Çok çalışkan olduğunuzu söylüyorlar. Aslında herkesin buluştuğu nokta bu. Çok disiplinli olduğunuzu ve çok çalışkan olduğunuzu söylüyor. Bu geçmişten gelen bir şey mi?
Evet. Ya disiplin ve yani çalışmadan artık emek sarf etmeden zaten başarıya ulaşmak çok mümkün değil.
Zor. Doğru.
Çok çalışmak gerekiyor. Şartlar her geçen gün zorlaştığı için daha fazla çalışmak gerekiyor. Biz de onun gereğini yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Disiplin konusunda da yani çok da aşırı disiplinli değilimdir açıkçası ama olması gerektiği kadar olduğunu söyleyeyim ya da disiplinli olunması gereken yerde disiplinli olduğumu söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum. Çalışkan olmak iyi bir şey.
Güzel bir şey kesinlikle. Şimdi gerçekten de baktığınız zaman aslında Türkiye'ye çok şeyler katıyorsunuz. Çok büyük şeyler katıyorsunuz. İlerideki hedefler neler mesela? Hiç böyle Ertuğrul Bey hani şunu da yapacağız dediğiniz bir şey var mı? Çünkü sürekli yeni bir şeyler üretiyorsunuz. Ve eminim ki oradaki amaç, gaye, hedef daha da yükseliyordur. Çıta yükseliyordur. Ne gibi şeyler düşünüyorsunuz ileriye dönük?
Ya tabii açıkçası çalışkanlığımızın da getirdiği şeyle ülkemize daha fazla istihdam sağlayacak, ihracatını arttıracak her türlü faaliyetin içerisinde olmayı arzu ediyoruz. Tabii bunlar hayallerimiz ve isteklerimiz mantığımızın önüne geçmediği sürece bizim için faydalı olacağına da inanıyoruz. Bu bağlamda şu anda yeni bir alçı levha yatırımı için inşaatı aşamasında başladık. Ülkemize inanıyoruz. Yatırımlarımızı devam ettiriyoruz. Bunun dışında tabii bulunmak istediğim başka sektörler de var. Mesela hayvancılık sektörünü çok arzu ettiğim, yapmak istediğim tarım, hayvancılık.
İşte onu merak ediyorum.
Ancak maalesef yani Çok istememe rağmen etraftaki örnekler vesaire maalesef o sektöre girmek konusunda beni endişeye düşürüyor.
Endişe ettiriyor değil mi? Evet.
Onun dışında tabii yine yazılım, telekomünikasyon bu sektörler şu anda ön plana çıktı. Enerji sektörü zaten şu anda herhalde bir numara oldu. Biz de kendi çapımızda ihtiyacımızı karşılayacak kadar kendi fabrikamızın çatısına çatı GES güneş enerji santralimizi bitirmek üzereyiz.
Kesinlikle.
2.4 megawatt kapasiteli. Bunları yapıyoruz. Yani şartlar ve konjonktürün gerektirdiği tüm yatırımları, ülkemize katma değer sağlayacak yatırımları mantığımızın önüne geçmeden yerine getiriyoruz.
Şimdi enerjiden bahsettik. Aslında dünyanın geleceği bir şekilde enerji üzerine, değil mi artık? Tamamen onun üzerine kuruldu.
Evet, enerji büyük bir ihtiyaç haline geldi.
Peki Türkiye bu noktada nerede sizce?
Valla Türkiye son 10 yılda bu konuda çok büyük gelişme sarf etti. Belki 15 yılda. İşte HES'ler, RES'ler, hidroelektrik santralleri, güneş enerjisi şu anda çok popüler. Doğalgaz araştırmasıyla yeraltı kaynaklarından üretilebilecek enerjiyle ilgili de sondaj gemilerimizden ben açıkçası çok umutluyum. Ülkemizin bütün ihtiyacını karşılamasa bile çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Ve bu konuda iyi yolda ilerlendiğini düşünüyorum. Güneş santrallerinin, RES'in daha da arttırılabileceği kanaatindeyim imkanlar dahilinde. Doğalgaz aramasını çok isabetli buluyorum. Hatta Türkiye Petrolleri AŞ aracılığıyla Türkiye Petrolleri International Company kuruldu. Bu vesileyle, bu şirket aracılığıyla Afrika ülkelerinde de ülkemiz petrol araması da gerçekleştiriyor aktif durumda.
Aktif durumda yani. Evet.
Bunun da bilgisine sahibim. Enerji olmazsa olmaz. Yani şu anda sizin de gördüğünüz gibi işte Rusya'nın Ukrayna Savaşı'ndan dolayı işte enerjiyi, doğalgazı diyelim elinde bir, evet, kafa tutmasını sağlıyor.
Dünyaya kafa tutması değil mi? Evet.
O yüzden enerji önemli. Bu alanda yapılabilecek yatırımların desteklenmesi lazım.
Evet, Lexus'ta ayrıcalıklı sohbetler tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi birçok sektörde yer alıyorsunuz Ertuğrul Bey. Bu yer almış olduğunuz sektörlerde hangisi daha keyifli geliyor?
Yani yaptığımız işi öncelikle keyiften ziyade severek yapmamız gerekiyor. Yani getirisi de belki keyif veriyor olabilir. Ancak biz son dönemde alçı levha sistemleri üzerinde çok yoğunlaştık. Orada geliştirebileceğimiz alanların olması bizi daha da heyecanlandırıyor. Alçı levha kullanımının işte sadece duvar bölmelerinde değil, ıslak zeminlerde, yangına dayanıklı, dış cephe kaplamalarında kullanılıyor olması. Şimdi çatı kaplamalarında kullanılmak üzere roof diye, yani çatı diye adlandırdığımız ürünün olması ve daha geliştirilebilecek kullanım alanlarının arttırılacağı Ar-Ge çalışmalarını yapıyor olabilmek bizi heyecanlandırıyor, düşündürüyor. Bu anlamda neler yapabileceğimizi, kendimizi nasıl geliştirebileceğimize dair şey yapılıyor.
Sürekli bir güncelleme var diyorsunuz yani.
Sürekli bir güncelleme halindeyiz. Onun dışında agrega ocaklarımızda açıkçası benim ortanca oğlum çok bilgisayar oynuyor. Ona ben ya bununla oynayana kadar bari oyun yaz diye teşvikte bulunuyorum.
Evet.
Hatta bizim işte agrega ocaklarıyla o madenin işletmesiyle ilgili işte ruhsat aşamalarını onu oyuna çevirmesini arzu ediyorum kendisinden. İşte ruhsat aşamaları var. O aşamaları işte level level, daha sonra işte konkasör kurulumu, işte ocağın dekapajının yapılması, işte o dekapaj yapıldıktan sonra işte madenin konkasöre getirip kırılması aşamasına kadar bir oyun haline bile getirilebileceğinin hayali var bende.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki şu an oğlunuzdan nasıl bir cevap geldi?
Şu an sadece oynuyor.
<laughs>
Ama ileride inşallah yazılım alanında, bilgisayar teknolojisi anlamında ondan ümitliyim.
Umarız, umarız ya. Ertuğrul Bey, baba olmak mı daha zor yoksa iş hayatı mı? Hangisi daha zor geliyor size?
Vallahi baba olmak çok keyifli.
Evet.
İş hayatı daha zor bana göre.
Zor, evet.
O yüzden baba olmak çok daha keyifli. Onlarla vakit geçirmek çok daha güzel. Ben de elimden geldiği kadar da fazla, biraz da ben yengeç burcuyum.
Bu kısmı da izleyecekler.
Dışarıdan çok göstermem ama eve çok bağlıyımdır.
Duygusalsınız, evet.
Evet.
Bu arada başkanlığınızı da isterseniz konuşalım. En başta onu söylemem gerekiyordu.
Evet. Evet. Evet.
Konuşma böyle devam edince ben hiç unuttum, geçti gitti. Angiad, öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de yakından takip ediyorum. Bir radyo programcısı olarak uzun süredir de Angiad'ın işlerini takip ediyorum. Peki sizinle beraber angiad tarafında neler değişecek ya da neler değişti?
Valla çok şeyin değiştiğini söylüyorlar dışarıdan. Açıkçası benim arzu ettiğim <laughs> şu kısa zamanda iyi şeyler yaptığımızı, işte güzel, olumlu geri dönüşler aldığımızı arkadaşlardan, üyelerimizden duyuyoruz. Tabii bizim ANGİAD'da yola çıkış amacımız üyeler arasında ticareti güçlendirebilmek ve Ankara'nın ihtiyaçlarını belirleyip bu ihtiyaçları ilgili kurum, kuruluşlarda dile getirebilmek, bu eksikleri tamamlayabilmek. Ana iki konumuz var, başlığımız var.
Amaç bu, evet.
Amacımız bu. Angiad çok köklü bir dernek, çok güzel bir üye profili var. Bu açıdan açıkçası biz işte seçime, yönetime geldiğimizden beri bir takım ziyaretler, görüşme ve toplantılar gerçekleştiriyoruz. Ama işte yaz sezonu Temmuz-Ağustos girince biraz ağırdan aldık. Allah izin verirse Ağustos ayında bir fuar çalışmamız olacak. Bir Ankara zirvesi düşünüyoruz.
Aa, çok güzel. Harika.
Ankara'nın ileri gelenleri, işte bürokratlarımız, hocalarımız, milletvekillerimiz Ankara'nın ihtiyaçlarını hep beraber belirleyip bunu hep beraber dile getirmek istiyoruz. Ankara'nın neye ihtiyacı var? Tabii bunlardan bazıları zaten hepimizin bildiği gibi mesela Ankara'da stadyumumuz yoktu. Yani o var olan 19 Mayıs stadyumunun ihalesi biz yönetime geldikten sonra hemen yapıldı. Şu an harfiyatı <laughs> başladı.
Hızlandırıldı hemen diyorsunuz.
Hemen hızlandırıldı.
Olay bitti yani. Evet.
Evet, onun esprisini de yapıyoruz aramızda.
Harika. Evet. Bunu daha önce duymuştum bu arada ben.
Evet, ondan sonra onun dışında yine işte bir Anka Parkımız vardı.
Evet.
Biz bir an önce Ankara'nın hizmetine sunulması açısından önemli buluyorduk.
Evet.
O da anladığımız kadarıyla bir çözüm sürecine girdi.
Sonuca doğru gidiyor. Evet. Vatandaş karar verecek değil mi ona?
Evet.
Evet.
Onun dışında yine Ankara'nın şu anda ihtiyacı olan adliyeler çok dağılmış durumda.
Onunla ilgili de çok şikayet var. Evet.
Onunla ilgili de evet bize de geliyor. Bununla ilgili Sayın Çevre Bakanımız Murat Kurum Bey'le de görüşmemizde dile getirdik. Onu da en kısa zamanda yapılacağına dair sözünü aldık. Proje çalışması falan yapılmış. O ihtiyacımız var şu anda. En önemlisi bizim iş dünyasının Akyurt'ta devam etmekte olan fuar alanı inşaatının şu anda bir bekleyiş sürecine girmesi. Bunları gittiğimiz yerlerde Ankara'nın ihtiyaçları olarak dile getiriyoruz. Bunun dışında yine Ankara'nın başkent oluşundan dolayı Avrupa, en azından Avrupa'ya olan başkentlere haftada bir gün bile olsa direkt uçuşların süreklilik arz etmesi hususunda bizim talebimiz yoğun olarak var. Çünkü buradan İstanbul aktarmalı gittiğiniz zaman 4 saatte gideceğiniz, yani en uzak Avrupa başkentine buradan Gittiğiniz zaman aktarmalı gittiğiniz 12 saat, 13 saat sürüyor.
Doğru.
Zaman da bizim için kıymetli.
Çok.
O yüzden böyle bir talebimiz var.
Bir şey dikkatimi çekti. Hızlandırma konusunda da çok aktifsiniz. Ya iletişim kurma konusunda, değil mi?
Evet, çok şükür tabii biz yönetime gelince bütün kamuoyundan, kamudan, bürokrasiden de bir şey de aldık. Yani pozitif bir dönüş de aldık.
Dönüş de aldınız.
İşte onları da Ankara'nın ihtiyaçlarına çevirmeye çalışıyoruz.
Harikasınız. Harikasınız.
Tabii bu işler genelde gönül zaman ayırıyorsunuz.
Kendinizden ne zaman veriyorsunuz aslında?
Evet. Gönülden yapıyoruz. Ankara benim için çok kıymetli. Doğup büyüdüğümüz yer. Ama doyduğun yer de Ankara. O yüzden birçok arkadaşımız da bu söylemlerimizi destekliyor.
Evet. Ankara bizim için önemli diyorsunuz.
Çok önemli. Haziran ayında yine biz bu ticari ilişkileri geliştirmek üzere B2B adı verilen birebir bir çalışma gerçekleştirdik. O da çok beğenildi. Çok memnun kalındı. Geniş de bir katılım oldu. Yine benim istediğim boyutta değil ama derneğimiz açısından iyi bir katılımdı.
Hamle, evet.
İnşallah Eylül'de daha iyisini yapacağız.
Lexus'ta ayrıcalıklı sohbetler tüm hızıyla devam ediyor. Biz tabii çekim arasında Ertuğrul Bey ile ara ara böyle konuşuyoruz. Yani dertleşiyoruz. Ben derdimi anlatıyorum daha çok. Şey çok merak ediyorum. O kadar tecrübelisiniz ki çok şey yaşamışsınız. Yani görmüşsünüz, olumsuz durumlar yaşamışsınız, başarı, başarısızlık. Bunlar tabii ki insanda tecrübe yaratıyor. Şu hayatın size öğrettiği neler var Ertuğrul Bey?
Vallahi hayatın öğrettiklerinden ziyade bizim vazgeçmediğimiz ilkelerimizi, sahip olmaya çalıştığımız ilkelerimizi önce söylemek isterim. İş hayatında imzamıza ve sözümüze sadık kalmak konusunda çok özenliyiz. Onun dışında iş hayatında pembe yalanlar söylenir. O pembe yalanları bile söylememek üzere iş yapmaya çalışıyoruz.
O kadar net diyorsunuz çizgimiz.
Yaptığımız işin en iyisini yapmaya, kalitesinden, gerekli standardından ödün vermeden yapmak üzere yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bizim vazgeçmediğimiz ilkeler bunlar. Yani hayat ne öğretti derseniz, hayat ve iş dünyası her gün yeni şeyler öğretiyor insana. Her gün yeni sürprizlerle, olumlu olumsuz karşılaşabiliyorsunuz. Onun için biz açıkçası ilkelerimize bağlı kalarak o karşılaştığımız olumlu ya da olumsuz şeylerden her seferinde güçlü olarak çıktığımıza inanıyoruz. Bu yolda devam ediyoruz.
Peki hani geçmişe dönük hayatın size öğrettiği o net şeyine mesela, yani atıyorum kimisine sorsanız o mu gerçekten?
Kimseye güvenme.
Aynı şeyi ben de söyleyecektim.
Kimseye güvenmem.
<laughs>
Güveniyormuş gibi yaparım. Kimseye güvenmem.
Neden peki böyle bir şey kafanızda oluştu?
Şimdi <laughs> ya tabii bunlar somut örneklerle şey yapılabilir ama o kimseye güvenmemenin sonucu kötü tecrübelerle şey yapıldığı için senin programının tadını kaçırmak istemem.
Yaşadıklarınız eminim ama hani... Evet, evet. <laughs> Evet. Kötü tecrübeler ama insanı iyi yöne götürüyor.
Evet.
Oradan ders çıkarmak da önemli. O yüzden güven konusunda da maalesef herkesin derdi.
Evet. Evet.
Ben de zaman zaman yayında sorarım bunu. Her yayına bağlanan aynı şeyi söylüyor. İnsanlara güvenmiyorum, insanlara güvenmiyorum. Demek ki bir yerlerde bir yanlışlık durumu söz konusu.
Evet. Var. Evet.
Lexus Ayrıcalıklı Sohbetler tüm hızıyla devam ediyor. Ben şeyi çok merak ediyorum. Sporla aranız nasıl? Hani çok çalışıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Hep iş, iş, iş. Peki spor ne durumda? Mesela futbolla aranız nasıl? Gençler Birliği'ni konuşalım birazcık.
Valla sporla aram hiç iyi değil. Hiç spor yapmıyorum. Spor yapmadığım gibi ya futbolla da çok yakından ilgili değilim. Ben açıkçası atasporlarımızı daha çok seviyorum. Atasporlarımızda daha başarılı olduğumuza da inanıyorum. Tabii futbol deyince Ankara'da iki tane güzide takımımız var. Biri Ankara Gücü, biri Gençler Birliği. Bunlar yüzler yıllık Gençler Birliği bu yıl bildiğim kadarıyla 100.
Evet.
yılını kutluyor. Yine biz işte Angiat'la yola çıkarken Angiat'la beraber Ankara'nın işte değerleri, ihtiyaçları bunları dile getirirken işte değerlerine de sahip çıkmak adına Ankara Gücü ve Gençler Birliği ile de temas halindeyiz. Elimizden geldiği kadar kulüplerimize de destek olmaya çalışıyoruz. Ama benim şahsen sporla pek aram yok.
Peki şeyi düşünüyor musunuz? Böyle hani bir kulübün başkanı olurum falan. Hani böyle bir kafanızda öyle bir şey var mı? Çünkü size de yakışır biliyor musunuz şey olarak?
Şu anda yok açıkçası. Şu anda tek odaklandığım yer angiad. Angiad'ı iyi bir noktaya taşımak üzere işte 3 yıllık bir göreve talip olduk. Bu süre zarfında hangi ama ileride hayat neyi getirir bilemiyorum tabii. Şu anda böyle bir planım yok.
Çok güzel konuları konuşuyoruz. Yani aslında spora girdik, geçmişe döndük, ticaret dedik, aile hayatı dedik, baba oldunuz. Şeyi çok merak ediyorum. Arabalarla aranız nasıl? Araba tutkusu var mı sizde?
Araba tutkusu bende yavaş yavaş azaldı diyebilirim açıkçası. Yani bir 15 yıl önceki araba merakım yok. Ancak tabii ki yine de takip ediyoruz modelleri, arabaları ama açıkçası çok iyi bir araba sahibi olmak beni artık heyecanlandırmıyor.
Neden peki? Yani niye böyle bir şey oldu?
Ya tabii bunun benim şahsımda özel nedeni, ben çok geç yaşta iyi arabalara bindik çok şükür. Her şey de zamanında güzel.
Doğru.
Böyle bir şey olunca şimdi açıkçası beni heyecanlandırmıyor araba konusu.
Peki şimdi sizi birazcık heyecanlandırmak istiyorum.
Evet.
Ben o koltuğa geçeceğim. Sizi de buraya alacağım izninizle. Müsaadeniz olursa.
Tabii, tabii.
Lexus'ta ayrıcalıklı sohbetlerde hemen şöyle müsait bir yer bulacağım ve aracı kenara çektikten sonra sizinle beraber ilerleyeceğim. Şoförlüğünüz iyi ama onu biliyorum.
Çok şükür iyi, evet. Bayağı uzun yol tecrübem de iyidir. Ehliyetimde motosikletten ağır vasıta, otobüs hariç bütün motorlu kara taşıtlarını kullanabiliyorum diyebilirim.
Evet. Ben hemen o zaman buradan iniyorum. Sizi bu tarafa alıyorum.
Peki.
Ertuğrul Bey.
Aynalarımızı kontrol ettik. Sinyalimizi verdik.
Düz devam edeceğiz. Ben de şimdi sizi Lexus'a götüreceğim.
Peki.
Geçmişe dönüp hani şöyle çocukluğunuza falan döndüğünüzde aklınıza ilk gelen şey ne oluyor?
Küçükken böyle ufak araba kaçırma hikayelerimiz, böyle ufak çarpma hikayelerimiz oldu.
Oldu.
Sağ olsun annemiz onları baba duymadan örtbas ederdi.
Çözdü. Anneler zaten evet bu konuda gerçekten harika.
Evet.
Bu arada aracı nasıl buldunuz? Rahat mı şu an? Konforlu mu?
Valla Lexus bildiğimiz bir araç. Yurt dışında çok popüler, çok kullanılan ve bildiğimiz bir araç. Ancak tabii Türkiye pazarında bildiğim kadarıyla yeni. Pazar paylarını arttırmalarını bekliyoruz.
Peki Ertuğrul Bey, dünyanın neresindesiniz? Yani nerelerle ticaret yapıyorsunuz?
Valla firma olarak 38 ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunların içerisinde çok çeşitli ülkeler var. Yani Nijerya, Gana, Güney Afrika, İsrail, İngiltere, Bulgaristan, Gürcistan, Malta, Yunanistan, birçok pazarda varız. Yurt dışında oluşumumuzu daha da güçlendirmeye çalışıyoruz. Anda yurt dışı fuarlara katılıyoruz. Tabii evet, pandemi nedeniyle fuarlar bayağı aksadı açıkçası.
Yakın zamanda var galiba değil mi?
Ancak 4 Ekim'de İngiltere Birmingham'da fuara katılıyoruz. İlk fuar noktamız orası olacak. Devamında inşallah Yeni fuarlarla yurt dışındaki oluşumumuzu güçlendireceğiz.
Ankara'da eksik gördüğünüz bir şey var mı? İleriden sağa döneceğiz, içeri gireceğiz.
Ankara'da yapılabilecekse mevcut durumun misliyle yeşil alanın arttırılmasını arzu ederim. Onun dışında söylediğim gibi stadyum, adliye, fuar alanı gibi Ankara'nın eksiklerinin de bir an önce tamamlanacağına inanıyorum. Onun dışında Ankara'nın tabii bizim göremediğimiz altyapı ile ilgili sorunları olabilir. Bunların da zaman içerisinde tamamlanacağını ümit ediyorum.
Ümit ediyorsunuz. Evet. Şu anda Lexus'un mahalledeki showroom'una geldik. Finali içeride yapacağız. İçeride son bir dakikamız. Hazırsanız içeri geçelim.
Tabii.
Evet, Lexus'la ayrıcalıklı sohbetlerde final zamanı ve mahaldeyiz. Sözü Ertuğrul Bey'e bıraktım bile.
Kıymetli röportaj için çok teşekkür ediyoruz. Ankara'yı konuşmanın ve Lexus markasıyla tanışmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çok teşekkür ederiz.